Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Serkan dayınızdan selamlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Mart'ın kaçı, ayın kaçı olduğundan da haberim yok da. Ama aşırı derecede soğuk var. Güneş olduğuna aldanmayın. Biz bugün kemire çekiyoruz. Kemiremiz, hayvanların kemiresi yola taştığı için şikayet olmadan hemen kemiremizi çekelim dedik bugün. He! Niye? E yok ya o zaman. Evet arkadaşlar. Aşırı derecede don. Arkadaş şu kemirenin üstüne bak çıkıyorum. Geziyoruz bak. Taş taş. Sürmeli. Sürmeli geldi arkadaşlar. Nerede sürmeli? Anam o kuzuyu da göstereyim hadi. He? Batar mıyım acaba buradan gelsem? Anam batıyor la bura. Anam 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 veriyor. Evet arkadaşlar. Güneşten nasıl olduğunu bilmiyorum. Dur lan. Dur dur altına girme dur. Ben kaçayım. <laughs> Ön kamerayla çekiyoruz. Dur ya arka kamerayı al. Nasıl yapıyorduk lan arka kamerayı? Çöp tenekesini mi? Sana zarar varsa alalım onu oradan oğlum. Kemerenin üstü don ama altı cıvık. Fazla yola dökmemeye çalış oğlum ha. Bir de bu soğukta bunu temizlemesi var. Dolu mu lan acaba kemeri şey? Çöp bidonu. Elimizden alabilir miyim? Lan o donmuş lan buraya. Anne. Dolu lan burada. Ağır lan o. Nasıl alacak?
Kapağı iyi ört. İyi.
Neyin kapağını iyi örteyim?
Kapak açıyor.
La oğlum arkada bir tanesi takılıyor zaten. Oğlum onun arasına şey sıkışmış lan. Dur bakayım. Önce bir az güneli götürek de. Ondan sonra şey yaparız. Tahtam var. Arkadaşlar bugün başım ağrıyor yine ya. Çok soğuk. Soğuk olduğu zaman benim başıma vuruyor hemen.
Şaban Efendi gel bakalım.
Hayır hayır, çekme beni. Gidiyorum.
La seni çekiver. Bir şeyler söyle ya.
Hadi yemek ye.
La ben yedim ben, sağ ol.
Hadi vallahi.
<laughs> Vallahi yedim, sağ ol. Sabahleyin iyice olan gel götürdüler. Keşkek yedik. Söylemesi ayıptır. <laughs> Lan Şaban'a hiç de poz vermiyorsun ha. Şaban'a diyorum hiç poz vermiyor diyorum. Ya Mart ayında ben bu kadar tamam soğuk oldu da ben bu kadar soğuk oldu. Hiç yıllardır böyle bir soğuk olmuyordu ya. Bu seneki aşırı derecede mevsim çok değişti yani. Lan yine Serdal gel hadi yine hadi yine. Ya seni yine videoyu çekeyim ver gel.
Çekme dur, tam koyacağım ya.
Yeter yeter oğlum, yolda akar şimdi, yolda akar hadi. Gel bu motoru sen sür la, ben bunu süremiyorum bu yüzlük la. Serdal fuarda motoru gördün mü Erkunt'u? İzlemedin mi lan?
Bunlar tek ya.
Erkunt'u izlemedin mi 125'lik Erkunt'u?
Dedim de bunlar da tek bahane şey.
He benim de o dikkatimi çekti. Dün ben de ona baktım lan.
Ya ondan dönmüyor bunlar halt ya.
He?
Bunlar ondan dönmüyor o zaman.
Niye?
E bunlar da tek şey sana bu yanda bir şey var.
Hidrolik şey diyor mu?
Ha.
Ondan ya bayağı zorlanıyor.
Abi bizimki hani tek şeker gibi çünkü iki tekerde de var.
Hadi oğlum hadi. Sen dün akşam çite gittin mi?
Oo.
Nasıl oluyor?
Vallahi atı kazaya ufak geldi ya, ondan seninkiyle uçuyor.
Ya.
Vallahi. Ya o şu kazaya mı senin bu kadar? Yoksa öbür motordan biraz daha şey geldi bu.
İyi.
Çekişici.
Hadi oğlum hadi çek.
Bunlar dönmüyor ya.
Bunlar kazık gibi la, dönmüyor, hakikaten dönmüyor.
Bunlar neye götürüyor? Yola geçsen geçmiyor. Vallahi bayağı telefon güzel bir rahatlık var.
Ya. Yani pişman olma da.
Yok canım.
<laughs> Gidiyor mu?
Sanki arabanın içinde oturuyorum ben.
Ya la
Yok baba yok, baba yok.
benim motorum da iyi gel ben motor.
Klima iyice.
He?
Klima iyice, yola düşmüyor.
Var.
Ne kadar basit.
<laughs> İyi hadi bakalım hadi. Lan böyle gideyim var mı? Video çekiyor mu? Görmüyor musun?
Ama akşam yapıyoruz.
Kapıya bir şey olmaz ha. Birazdan da şeyde çekiyor hadi. Dökeceğimiz yerde çek.
Ulan koyun alacağım koyun.
Ya.
Abi abi.
<laughs> Dur ya şunları da videoya çekeyim. Ver açık dur ya.
Şu sırtı nereden geliyor ya?
Abi
<laughs>
Bunlara
Nereye, kuzulara mı?
ya ya.
Direksiyonun ondan mı diyor? Türkiye sesi.
Nereden geliyor? Herkes oraya.
O şey donuldu la. Daha motor ısınmadı ya ondan diyor yani.
He?
Motordan cızır cızır ses geliyor diyor da.
O yağ ısınmış da onda.
Tamam. Hadi. Hadi mi? Nerede buralar ne çamurlu. Bura ne olmuş lan buraya böyle? Allah burada ramu aşıyoruz bir. O çukura sen ortala oğlum, oraya girme bak. Tüh. Bir daha buradan gelmiyor ama bu. Tüh. Vallahi burası berbat. Yukarıdan gerek, yukarıdan ya, yukarıya kontrol edek de. Bir daha buradan gelmiyor. Bu da ramuyu da aşıyoruz yani. Ne, soğuğa bak la.
Ya buradan girilse ya.
Lan oğlum buradan girilse iyi olur da girilmiyor işte, ne yapalım? Ulan berbatmış la, biz buradan hiç gelmemişiz gibi. Baksana bizim kemire de yola da açmış yani. Böyle yanaş yavaş yavaş. Tamam. Buradan girme istersen, aşağıdan dön. Buradan ramu aşıyoruz yani. Hanım orada da bayağı ağaç var la. Hele. Ağaç yetmedi ha, ona yukarı dönebilirsin ha, buradan buna yukarı çık. Hiç ağaçlara girme, buna yukarı git, geri geri. Aa böyle gel. Aa burada bayağı ağaç varmış la. Şimdi buna yukarı çık. Ha zorlatma zorlatma. Ya oğlum motoru kaydırıyorsun. Görüyor musun? Bak hiç tutmuyor motor, görüyor musun? Nasıl kayıyor, ne yapacak? Altı hiç tutunmuyor. O zaman var ya bu ağaçları alalım. Böyle gidebiliyor mu?
Öyle.
Böyle gideceğim, geri geri geleceğim. Şöyle git bakayım bir.
Öyle.
Şöyle.
Şimdi ağaçlara geliyor.
Bir dene bakayım şöyle de ondan sonra şey yapalım. Ağacın kemerenin yanına belli çık yani.
Tamam tamam. Tamam. Arkayı şu yanda mı? Lan zorlatma daha. Nereye gidiyorsun? Oğlum çivi neyin batar? Nereye gidiyorsun la? Nereye gidiyorsun? Nereye? Lan arkadaşlar ne yaptın anlayamadım ki büyüğü.
Bu ağaçları alak alak.
Tamam istop et o zaman. Ağaçları nereye alacağım?
Bilmiyorum ki. Çıkmıyor ya la.
La oğlum don don altı don. Ağaçları motorun önüne doğru şöyle atak şu bayrağı.
Burayı alsaydık.
He?
Bak burayı alsaydık aha öyle oradan ya bir yerden geliyorduk geri geri belki.
Sen nereye dökeceksin de?
Nereye dökeceğim?
Ben buraya dökeceğim ya. Sen niye oraya zorladın?
Ne bileyim ha oraya dökelim.
Lan oğlum oraya nasıl gideceğim? Bir sefer gidersin. İkinciye gidemem ya. Şu ağaçları alak şuradan bakayım. Tamam tamam çok şey etme. Hadi ileri kımra. Fazla şey etme devirirsin ha. Dikine zorla yani. Tamam. Salla. Tamam. Tamam tamam. İndi. Ya şöyle arkayı bu şu çukura veremem mi buraya? Şöyle gideceksin arkayı böyle verip şurayı dolduralım ya. Bura berbat olmuş zaten de. Arkadaşlar benim bugün başım çok ağrıdığı için videoyu biraz düzgün çekemedik ama şu anda ben eve geldim. Baki kemreyi çekmeye uğraşıyor, yavaş yavaş uğraşsın. Herhalde dün hastalandık. Başım çok ağrıyor bugün. O yüzden biraz şöyle bir uzaktan izleyelim. Aşırı derecede soğuk var ya. Başım da aşırı derecede ağrıyor. Havanı Ana vallahi var ya video çekilecek gibi değil ya. Evet arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bugünkü yapacağımız işler de böyle olsun. Bu seferki videomuz da bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan bay. Selamlar. Ana arkadaş ben böyle bir soğuk görmedim ya. Bu nasıl bir soğukmuş lan? Çok doldum oğlum ya. Çok doldum onu kaldırmaz şimdi. Yok kaldırıyor lan. Ha, ayaklarıma bak. Üç ayaklar. Kapatıyorum.